Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Versen bana. Bismillah de. Haydi. Şöyle geç karşıya.
Mustafa Bıçakçı abimin yanındayız.
Evet.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Abim bize biraz kuş ayırmış. yirmi altı veyahut da yirmi yedi sayıca belli olacak.
Beş yirmi altı tane işte o civarda. Sayı önemli değil.
Şimdi Mustafa abim bize şeyleri söyleyecek. Gel abi şöyle geçelim Mustafa abi.
Uçanlar, uçmayanları.
Şöyle bakın. Abi salmalarda gösterdi. Hepsi buranın kuşu yani. Derme, çatma,
Yok yok yok.
Yok yok.
dışarıda gelme, gitme yok.
Yok.
Buyurun. Mustafa Bıçakçı abimin orijinal. Şöyle şurayı kapatayım Mustafa abi. Çıkmazlar.
Kapat kapat kapat.
Şöyle kapatalım. Abi burada uçanları bana tek tek versen de ben şuraya koysam.
Uçanları verelim sana. Bismillah ya Allah. Şu bir.
Bu uçanlar arkadaşlar. Bakın bu ayırdı.
Şimdi açıkça da söyleyeyim, çok uçan yok burada yani. Burada bu kümesle büyüyüp havaya görmemişler var. Daha yeryüzü görmemişler var.
Ama uçanlar bunlar uçtu.
Uçanlar bu uçtu.
Evet. Sen uçanları ver, uçmamışları zaten belirteceğiz abi.
Ya uçanlar bu.
Şu bir. Fark eden bir şey yok ya, hepsi aynı kuş zaten.
Kirli uçtu.
Bu kirli de uçtu.
Ya.
Bu da Araplardan gelme Mustafa abi.
Araplardan, hep Araplardan.
Evet, iki. Mustafa bunları verirken kirliyle kirliyi mi eş yapsınlar yoksa Arap'la kirli mi?
Kirliyle kirli eş yapsınlar. Arap'la Arap'ı eşedi, öyle vereyim.
Bu da erkek herhalde uçan.
Bu uçtu.
Bu uçtu. Evet beyler şöyle bakın.
Efendime söyleyeyim. Bir tane daha var da. Şu erkek yarımdı.
Bu yarım. Bunu takkalıya vur dediğin erkek bu değil mi abi?
Erkek erkek, he, erkek o erkek. He, yarım öyle kaldı o.
Tamam. Bunu takkalıya vur dediği beyler zeytin gözü çok güzel de bir erkek.
He.
Eflatun göz. Şöyle.
Başka da yok öyle doğru dürüst uçan.
Geri kalanı hep uçmamış.
He, hep yani kümesi yeni uçacak, uçuranlar uçursun, yeni uçacaklar var.
Yeni uçacaklar. Şu takkalıyı da buraya ver abi, erkeğin takkalısını.
Takkalıyı bir bulaydım vereceğim, gözüm görmüyor şey, Zafer.
Ben de bakıyorum abi de.
Al sana tak.
Ha, bu takkalıyla bu erkeğe vuracak. Tamam, burası beş tane oldu. beş. Şimdi şu, şuraya geçelim abi. Öbür kuşa geçelim.
Dışarıda. Kapının önünde.
Hemen alayım abi.
Onun kapağını kapatmamışsın ki.
Kapatmamışım. Dur abi, onu şu üstüne koyacağım. O yüzden kapatmadım Mustafa abi.
Kapat, koy üstüne abi.
Şöyle koyacağım.
Al sana kirler takım yapsınlar bunları.
Bunları kirleri takım yapsın abi.
Ver onu erkeğe.
Buyurun. Yarın da bu yayını kaçırmayın. Söyleyeyim bakın Mustafa Bıçakçı.
Al oğlum.
Dünyada ismi var adamın.
Oğlu babasına ver, babası oğluna vermez.
Sağ olsun. Babası oğluna vermez.
Yorulduk biz artık işte fazla.
Maşallah. Tamam. üç.
Al sana takım.
Üç takım kirli var.
Tamam dört. Kirliler hep erkek dişi değil mi abi?
Erkekli dişili.
Tamam. Şu beş. Ver abi bir tane daha buraya bırakayım.
Al abi. Al abi altı.
Altı. Tamam bu kirliler tamam. Bir kutu daha getireyim ben. Dur şunu şöyle yapayım bu sefer. on bir etti abi. Şimdi bazıları merak ediyor ya kaç tane aldın diye. Getir abi.
Al sana Arap takkalı kuyruk, Arap takkalı erkek düz.
Bu da böyle.
Öyle takım.
Tamam iki.
Şu yanar dönerler var.
Onlar erkek dişi mi abi?
Vallahi herhalde ikisi erkek bunların.
Tamam. Onlara dişi bulacağız artık.
Ya onlara dişi. Bir takım da Arap takkalı.
Tamam.
Alan bunlar eş edecek, vuracak.
Tamam. Yanar döner ak kuyrukla takkalı birbirine olur abi.
Ee, düz Arap da olur.
Tamam. Altı tane de bu oldu abi. Ne yaptı? on yedi. Dur abi bir kutu daha getireceğim.
Bu da yumurtayı atmış biri, ikincisi dışında.
Arkadaşlar bu kuşlar dışarıdan falan gelme değil. Hepsi buradan birinci el.
Yo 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 yo. Neyse. Neyse o.
Evet. Şu bir.
Erkek. Şu dişinde kıçında yumurta var.
Tamam. Bu iki.
Bir takım oynar.
Maşallah kuşlar da zaten kendini belli ediyor Mustafa abi.
Bu da Arap kızıllardan erkek.
Kızıllardan üç,
Al sana bir erkek daha.
dört.
Al sana dişi.
Beyler bu dişiler genç bak, bunları uçurabilirsiniz.
Al sana dişi. Dumanlı kirlerde. Takımla takımla ver.
iki, dört, altı da bu oldu abi.
Gözü kapalı alsınlar.
Dur abi bir kutu daha var mı bir kutu daha?
Şöyle içine at, içine.
Var kutu çok.
Bir kutu daha bir ezmeyek ya.
At biraz ben ayarlarım at. Sen içine at ben ayarlarım.
Tamam.
Yayını bozmayalım.
Al bir genç daha. Bunu da uçurabilirler.
Bu da genç beyler daha yavru. Şöyle bakın. Bunu uçurabilirsiniz. Şimdi geldik şeye, zurnanın zırt dediği noktaya.
Şu gök kızılı da, gök kızılı da kuşumda takla, takla az vesaire.
<laughs>
Ee, takla katayım bilmem ne diyorsa girsin, neye vurursa vursun.
Beyler bakın.
Taklası az kuşa vursun.
Gök kızıl Mustafa abim kolay kolay kimseye vermez.
He, iki taneydi inan birini size veriyor.
He, bak kimseye de vermez. Gök kızıllardan çok eski ilk kuşlarından hemen hemen.
Aynen doğru söylüyor.
Kimseye vermez sağ olsun.
Taklası az kuşa girsin. Kim alırsa alsın.
Bizi kırmadı. Erkeğe de bize hediye amaçlı verdi.
Ah.
Güle güle besle dedi.
Bir kirli dişi daha.
Bir kirli dişi daha alan arkadaşlar, yarın bu kuşları almak isteyen arkadaşlar YouTube Zafer Arıkan Kuşçu kanalına girip bunları sahiplenebilir.
Gözü kapalı alsınlar.
Mustafa
Bunlar şeyleri bozulmadı yani. Sen getir alır. Bunlar oyun kuşu.
hiç kendileri bozulmadan kaç senedir sende Mustafa bunlar?
Yok yok. Bunlar ya otuz seneye yaklaştı.
otuz senedir uçurduğu kuşlar arkadaşlar Mustafa abimin.
otuz seneye yaklaştı.
Teşekkür ediyoruz Mustafa abime.
Bizim gücümüz kuvvetimiz yetmiyor artık işte. Az atacağız.
Allah razı olsun. Çok kişi de istemiş. Sağ olsun.
Evet, üç beş vermedim.
Bir yayında adını zikrettik. Bir arkadaşımız almış. O da dedi ki sağdan soldan alma. İlk elde, elden al.
Buyur dedi. Sağ olsun bize ayırmış yirmi altı yirmi yedi tane.
Güle güle hayrını görün. Alan da hayrını görsün, satan da hayrını görsün.
Teşekkür ederim. Mustafa abi çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Helal olsun.
Teşekkür ettik Mustafa abi.
Helal olsun. Eyvallah. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.